İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması devam ediyor. Bu kapsamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yeni bir operasyon düzenlendi. on şüpheli daha gözaltına alındı. İ B B'deki yolsuzluk soruşturmasındaki itiraflar üzerine yeni isimlere ulaşıldı. Alınacak isimler tek tek belirlendi. Savcılıktan gözaltı izni çıkınca polis ekipleri harekete geçti. İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in, İ B B Özel Kalem Müdürü Kadriye Kasapoğlu'nun, İ B B Başkan Danışmanı ve Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun'un şoförleri dahil toplam on kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor. Öte yandan belediyelere yönelik operasyonlarda hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler harekete geçti. Şile Belediyesi'ne operasyon düzenlendi. Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı ve belediyeden bazı kişilerin gözaltına alındığı öğrenildi.